Şimdi diyorsan ki eğer benim saçım sarı olsun, uzun olsun, kırılmasın, bir de üzerine çok sağlıklı parlasın diyorsan o zaman benim saç rutinimi uyguluyorsun. Net. Ben bu saç rutinini duştan önce yapıyorum. Minimum bir saat bekletiyorum ve sonra yıkıyorum. Ürünleri buraya, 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 her yere böyle koyacağım.
Şimdi burada gördüğünüz gibi ben bütün yağı saçıma sürüyorum. Yves Rocher'in argan yağını saç uçlarıma, Super Glue'yu saç diplerime böyle bir pirinç tanesi kadar şeklinde sürüyorum. Ardından da bir yarım saat, bir saat bekletiyorum minimumda. Sonra Urban Care'ın maskesini sürüyorum. İyice tarıyorum. Burada topluyorum sallamasyon bir şekilde. Ardından da beklemeye devam ediyorum. Bundan sonra işim bitti. Sonra yıkayacağım.
Şimdi ben bu yağı saçıma sürdüm. Bazen yarım saat, bazen eğer müsaitsem bütün gün boyunca bu yağı saçımda bekletiyorum. Ardından sadece iki kere şampuanlayacağım. Bu şampuanlama sırasında bir kere mor şampuan kullanacağım ki kafamdaki yağı söksün. Biliyorum Supergro kullananlar en çok bu yüzden Supergro kullanmaktan kaçıyor. Kafadan yağ çıkmıyor. Ama güçlü bir şampuan kullanırsanız, özellikle mor şampuan gibi bir şey kullanırsanız o zaman kafadan rahatlıkla çıkabiliyor zaten, sıkıntı yok. Bundan sonra da bir de part ikiye gelin. Orada da duştan sonra ne yaptığımı göstereceğim.